Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Ne yapıyorsunuz?
İyiyiz öğretmenim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Nasıl geçti gününüz? Kahvaltınızı yaptınız mı? Neler yediniz?
Yaptık. Yaptık öğretmenim. Çok güzeldi. Patates yedim ben. Zeytin yedim. Öyle.
Rıdvan sen?
Ben de simit yedim.
Anladım. Afiyet olsun hepinize. Şimdi bugün sizinle doğal sayılar konusunu işleyeceğiz.
Teşekkür ederiz.
Bu konuda bana biraz yardım etmeniz lazım. Burada gördüğünüz gibi bir öğretmenimiz var. Öğretmenimiz bizi yönlendirecek.
Evet.
Biz de hep birlikte öğretmenimizin yönlendirdiği şekilde dersimizi işleyeceğiz. Hadi
Tamam. Hazırız öğretmenim.
başlayalım o zaman.
Tamam.
Bugün yan tarafta görülen konuları ele alacağız.
Duyuyorsunuz değil mi öğretmenimizi?
Evet.
Evet.
Neler işleyecekmişiz? Basamak ve bölük kavramını, milyonların okunuşunu ve yazılışını, sayı ve basamak değerlerini, karşılaştırma ve sıralama, sayı örüntüleri ve şekil örüntüleriyle dersimizi bitireceğiz. Böyle bu kadar fazla görünmesi gözünüzü korkutmasın. Hepsini çok kolay bir şekilde kısaca işleyeceğiz şimdi sizinle. İlerleyelim bakalım. Evet Sıla, buradaki tekerlemeyi bize okur musun?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kırmızı balon. Git komşunun damına kon. Sarı limon.
Beğendiniz mi?
Ay çok güzelmiş.
Şimdi burada neleri görüyoruz? Bizim bölüklerimiz var sayılarımızda.
Hı.
Biz zaten görmüştük aslında bu 9 basamaklı sayıları. Bunları sadece bölükler olarak adlandıracağız. Biz şimdi ilk başta birler, onlar, yüzleri gördük. Sonra binler, on binler, yüz binler, milyonlar, on milyonlar, yüz milyonlar. Basamak değerlerini biliyoruz biz aslında.
Evet.
Bunlar da sağdan başlayacak şekilde üçerli gruplandırarak gittiğimizde birler basamağı, binler basamağı ve pardon birler bölüğü, binler bölüğü ve milyonlar bölüğü ile karşılaşıyoruz. Bizim bunları yapmamızın amacı daha kolay bir şekilde sayıları okumamız aslında. Mesela biz bu sayıyı nasıl okuyoruz? Bölüğüne göre okuyoruz aslında. Mesela bu sayıyı okuduğumuzda 380 milyon bölüğün ismini kullandık. 914 bin yine bölüğün ismini kullandık. 625. Bu şekilde okuyoruz.
Evet.
Şimdi diğerine geçelim. Burada kısa bir örnek yapalım sizinle. Şimdi Sıla. Önce başlayalım.
Sayıyı görüyorsun. 9 basamaklı bir sayımız var. 9 basamaklı sayıyı bana okuyabilir misin?
Evet öğretmenim.
Biraz önce öğrendiğimize göre. Neydi? Sabit olacak şekilde birler bölüğü, binler bölüğü ve milyon.
Ee, bölü, milyonlar bölü. Tamam. En baştakini okuyorum öğretmenim o zaman. 106 milyon 470 bin 816.
Evet, aferin Sıla. Çok iyisin. Şimdi
Teşekkür ederim.
gördüğümüz gibi cevabımız doğru. Rıdvan, sen bize yardım eder misin bunda da?
Tabii ki de derim öğretmenim. 40 milyon 17 bin 158.
Evet, çok güzelsiniz. Şimdi burada da tam tersi. Bize okunuşunu vermiş, bizden sayıyı istiyor aslında. Bana bu sayıları sırayla söyleyebilir misin Sıla? Oku ilk önce.
81 milyon 135 bin 927. O zaman 80, 81 135 927.
Sayıları tek. Evet. Evet. Aferin. Şimdi sen Rıdvan.
5 milyon 308 bin 924.
Aferin. Bunu da bu şekilde yazıyoruz, değil mi?
Evet öğretmenim.
Anlamadığınız bir kısım var mı peki burada?
Yok, yok öğretmenim.
Anladık.
Şimdi bizim basamak değerlerimiz vardı. Birler, onlar, yüzler, binler, bölüklerin altındaki kısım. Şimdi bu bizim basamak sayılarımızın aslında bir basamak değeri var. Mesela bu gördüğümüz sayı ne? Ben şöyle ekranı küçülteyim biraz. Daha iyi görebilmek için.
Bizim görüntümüz çok iyi.
Tamam. Şimdi ekranda yazan sayı kaç? 235 milyon 400 478 bin 691 değil mi?
Evet, evet,
Evet, evet öğretmenim.
Şimdi ben sizden biraz önce sayıları istedim. Bana sayıları söylediniz. Sayı değeri demek zaten sayının kendisi demek. Ama basamak değerine geldiğimizde hangi basamaktaysak, mesela ilk basamağımız birler basamağı değil mi? En sağdaki. Birler basamağımızın basamak değerini o sayıyı birle çarpmamız aslında.
Evet,
Onlar basamağı onla çarpmamız o sayıyı. Yüzler basamağı yüzle çarpmamız. Böyle böyle giderek biz basamak değerini buluyoruz aslında. Birler basamağımız neymiş?
evet.
1 çarpı 1, 1. Onlar 90. Yüzler 600. Binler 8000. Böyle sırayla 1, 10, 100 yani onun katları şeklinde biz sayıları çarptığımızda o kısmın basamak yani basamağın basamak değerini bulmuş oluyoruz.
evet öğretmenim.
Anladık mı bunu?
Evet,
Anladık.
Devam edelim. Şimdi bu bütün öğrendiklerimizi bir pekiştirelim istiyorum ben. Bana yardım eder misiniz?
ederiz.
Evet.
Şimdi sayımızı okur musun Rıdvan?
235 milyon 18 bin 437.
Evet. Şimdi bana milyonlar bölüğündeki sayıyı söyler misin sadece?
235.
Evet. Sıla.
Binler bölüğündeki rakamların toplamı. Onu mu yapayım öğretmenim?
Evet. Evet.
Binler bölüğündeki rakamlar 0, 18. Toplamı da 9.
Evet. 1 ile 8'in toplamı 9. Şuradan açalım.
Evet.
Tek tek cevaplarımızı da görelim. Evet. Doğru olduğunu görüyoruz. Rıdvan, sıra sende.
Bir rakamının basamak değeri. 7.
Bir rakamının basamak değeri.
Evet. Ha, hayır. Ben yanlış birler basamağına bakmışım.
Evet, anladım ama.
On binler.
Rahat olabilirsin.
On binler.
Sırayla gidelim.
On, on binler.
Evet, nasıl buldun? Tek tek saydım.
Çünkü birler, onlar, yüzler, binler, on binler.
Birler, onlar. Evet. Aferin.
Yalnız Sıla arkadaşım bana güldü
Hayır, burada gülmüyoruz tabii ki.
ama siz gülüyorsunuz.
Sıla,
Sıla arkadaşım, gülebilirsin, zorlanma, tutma.
Sıla sendeyiz.
100, 100 milyonlar basamağındaki rakamı soruyor öğretmenim. O zaman milyonlar bölüğüne bakacağım. Orada da 235, 100 milyonlar basamağındaki rakam da 2.
Evet, aferin sana. Burayı da güzel bir şekilde tamamladık. İlerleyelim bakalım. Rıdvan, bunu da sen oku bakalım.
Uçsam da milyonlar bölüğüne konsam.
Nereye konmuş bizim oradaki?
Mi- milyonlar bölüğüne.
Evet, milyonlar bölümündeki sayımız kaçmış?
235.
Evet. Peki sorularımızla devam edelim biraz. Sıla, sen başlamak ister misin?
Ben başlamak istiyorum.
Tabii ki Rıdvan.
185 milyon 725 bin 203 sayısındaki iki rakamlarının basamak değerleri arasındaki fark kaçtır? Şimdi burada sayısındaki iki rakamlarının basamak değerleri arasındaki fark kaçtır derken iki neresi?
İki bak.
Ha, ha, anladım.
Onlar yüzlerde bir ikimiz var. Bir de on binlerde bir ikimiz var.
Anladım. Evet. Evet.
Bunun basamak değerlerini bana sırayla söyler misin önce?
Bir yüz bir e, yüzlerde var, bir de on binlerde var. Bu yüzden cevabım 10.800.
Denizli sanırım öğretmenim.
Nasıl yaptın Sıla?
Çünkü iki tane iki rakamımız var. 203'teki iki rakamının basamak değeri 200. 725'teki de oradaki iki rakamı 10 binlerde olduğu için 20 bin. 20 binden 200'ü çıkardığımız zaman 19.800 yapar.
Aferin Sıla, sana çok teşekkür ederiz. Bakalım.
Rica
Ama ilk önce Rıdvan'ın dediğini yapsaydık. Rıdvan arkadaşımızın dediğini yapalım. Yanlış cevap. Şimdi ilerletelim. Doğrusunu
ederim.
Öğretmenim, ses gelmiyor.
Gelmiyor mu?
Gelmiyor.
Gelmiyor.
Tamam, ben size göstereyim burada yazıldığı şekilde. Şöyle yapalım. Şimdi burada biz görüntüyü görüyorsunuz ama, değil mi?
Evet, görüntü.
Görüyoruz çok net şekilde.
Burada sayımızı biz tekrardan yazdık. Buradaki iki sayımız ne yaptık? Buranın basamak değeriyle çarptık. Yani 2'yi 100 ile çarptık, 200 bulduk. Buranın basamak değeri ise 2 ile birler, onlar, yüzler, binler, on binler.
Evet.
Yani 2 ile 10 bini çarpacağız aslında. 2 ile 10 bini çarptığımızda ise cevabımız 20 bin olacak. Bu 20 binden de 200'ü çıkartırsak 19.800 olarak cevabımızı bulmuş olduk aslında.
Evet.
Tebrik ederim sizi arkadaşım.
Teşekkür ederim.
Anladık mı herkes?
Evet, anladık.
Anladım.
Şimdi öğrenelim kısmı var. Burada da yine bir karikatürümüz var. Sıla, okumak ister misin?
İsterim. Hani bazı matematik sorularını uğraşır çözersin de sonuç sıfır çıkar ya, sanki boşuna uğraşmışsın gibi gelir.
Bu bazen sizin de başınıza geliyor mu? Mesela soruyu çözüyorsunuz.
Evet, evet, evet öğretmenim.
Ben de her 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 zaman geliyor bana.
Hep böyle oluyor.
Sen hep sıfır mı buluyorsun Rıdvan?
Evet, her zaman yanlış buluyorum.
<laughs> Hayır ama burada yanlıştan bahsetmiyor ki, sıfırdan bahsediyor. Sen sonuçlarını hep sıfır mı buluyorsun?
Aa, hayır öğretmenim.
<laughs> Sıla, senin başına geliyor mu?
Evet öğretmenim, mesela böyle çok uzun işlemler yaptığımızda sonuç sıfır çıkınca ben bunun için mi uğraşmışım diyorum.
Sıfır çıkınca bir hayal kırıklığı oluyor yani.
Evet, çok üzülüyorum.
Ama ama Sıla arkadaşım üzülmüş, sonuçta sıfırda bir cevap.
<laughs> O doğru.
<laughs> Evet. Şimdi sırada biz basamak kavramımızı, bölük kavramımızı, basamak değerler kısmını bitirdik.
Evet.
Pekiştirilmemizi de yaptık. Sırada biz sayıları sıralayalım kısmı var. Biz mesela
Ben sırlayabilir miyim öğretmenim?
ilk önce bir şey sormak istiyorum. Mesela biz sayıları sıralarız günlük hayatta. Neden sıralarız? Hangi durumlarda sıralarız?
Çünkü
Mesela biraz
büyükten küçüğe doğru öğretmenim. Sıra oluştururken sıralarız 1, 2, 3, 4, 5 diye büyükten küçüğe doğru kilo ağırlıklarına göre, uzunluklarına göre, bütün cisim ağırlık ve uzunluklarına göre sıralayabiliriz. Veya notlarına göre.
neden buna ihtiyaç duyuyoruz peki? Neden mesela kilolarımızı karşılaştırıyoruz? Neden boylarımızı karşılaştırıyoruz?
Çünkü arkadaşlarımıza anlatmak için.
<laughs> Hayır, tabii ki de. Arkadaşlarımız aramızdaki boy sıralamasını öğrenmek için.
Evet,
Olabilir mi?
olabilir.
Sıla, sen bir şey söylemek ister misin?
Yani öğretmenim Rıdvan arkadaşımız dedi ya işte boylarımızı ölçeriz falan diye. Bu en çok ilkokulda yani ilkokuldayken, şimdi ortaokuluz. İlkokuldayken başımıza geliyordu. Erkek öğrenciler daha uzun oldukları için bir boy sıralaması yapmamız gerekiyordu. Çünkü biz arkada kaldığımızda göremiyorduk. O şekilde bir sıralama yaparken ihtiyaç duymuştuk yani.
Ben hep birinciydim.
Mesela <laughs> uzun musun sen Rıdvan?
Çok uzunum öğretmenim.
<laughs> Mesela şey hatırlıyor musunuz? İlkokuldayken öğretmenimiz bizi sıraya dizerdi hepimizi. Boy sıralaması yapardı. Ona göre de sınıftaki sıralara otururdu.
Oturma düzeni.
Aynen öyle.
Hı hı.
Ben hep arkada otururdum öğretmenim o yüzden.
Boyun uzun olduğu için değil mi Rıdvan?
Evet, hep arkada oturturlardı. Beni, ben kendimi kötü hissederdim.
<laughs> Neden? Boyun uzun olduğu için mi kötü hissediyorsun?
Hmm, Hayır, tembeller arkaya oturur diye.
<laughs> Hayır, öyle bir şey yok tabii ki. Sadece öğretmenimiz herkes görebilsin diye bir boy sıralaması yapıyor. Herkes tahtayı görsün diye aslında.
Evet.
Anladım öğretmenim.
Şimdi bu görselimize denk gelirsek eğer sayıları sıralıyoruz. Şimdi ilk sayımız 73 milyon 116 bin 528 görüyoruz bunu. E, sayıları sıralarken ilk başta milyonlar bölü mesela 6 basamaklı ya da 5 basamaklı ya da aynen 5-6 basamaklı ya da 7 basamaklı sayılara baktığımızda ilk öncelikle milyonlar bölüğüne bakarız aslında.
Evet.
Yani sol tarafa. Sol taraftaki sayımız eğer büyükse o sayımız daha büyüktür. Mesela ilk sayımız 73 milyon. Yani milyonlar bölüğü var ve 73. L'de yine milyonlar bölüğümüz var ama 7. M'de de 7. Aslında 73 7'den büyük olduğu için K hepsinden büyük diyebiliriz. Burada anlaşılmayan bir şey var mı? Milyonlar bölüğü büyük olan daha büyüktür.
Evet öğretmenim.
Şimdi L ve M'de milyonlar bölüğü var ikisinde de ama ikisi de 7. Burada nereye bakacağız? Bir sonraki bölüğümüze yani binler bölüğümüze bakacağız.
Hı hı.
Binler bölüğümüzde de ikisi de aynı.
Evet öğretmenim.
İkisi de 311 bin aslında. Burada neye bakıyoruz? Bir sonraki bölüğe. Yani
Yüzler bölüğüne.
hayır, birler bölüğü.
Birler bölün.
Ama hayır, yüzler bölüğünde fark var burada.
Yüzler basamağı orası.
L ve M'de.
Orası yüzler basamağı, birler bölü.
Evet. Şimdi birler
Öğretmenim, anlamadınız beni, anlamadım.
anlat.
Şimdi milyonlar basamağı aynı, yüz binler basamağı aynı, on binler basamağı aynı, binler basamağı aynı ama yüzler basamağı farklı.
Ha, yüzler basamağı.
İşte yüzler
Evet. Biz bölük olarak bahsettin. Haklısın Rıdvan. Burada birler bölüğü farklı. Birler bölüğünde de yüzler basamağı farklı. Peki yüzler basamağı büyük olanı mı almalıyız?
Evet,
Büyükten küçük almak için.
evet,
Hangisi büyük olan?
evet. Alt M.
Evet. Çünkü 6 5'ten daha büyüktür. O yüzden sıralamamız K büyüktür M, M büyüktür L.
Evet,
Bunu anladık mı?
evet. Anladık.
Öğretmenim, o zaman şey diyebilir miyiz? Basamak sayısı fazla olan sayı büyüktür diyebilir miyiz?
Evet, basamak sayısı büyük olan daha büyüktür. K hepsinden büyük o yüzden. Ama L ve B mesela basamak sayıları aynı aslında. Bunda da kendi arasında tek tek bölüklere ya da basamaklara bakmamız gerekir.
Anladım.
Video çözümünü de izleyelim isterseniz. Size ses gelmiyor galiba. Geçelim mi bunu?
Geçelim öğretmenim.
Gelmiyor.
Gelmiyor değil mi ses?
Ö- öğrendik zaten öğretmenim.
Gel.
Çok güzel anlattınız siz.
Tamam, geçelim o zaman bunu.
Asıl arkadaşım da çok yardımcı oldu.
Sırada, şimdi sırada örüntüler. Örüntülerle ilgili neler biliyorsunuz? Bana biraz anlatmak ister misiniz? Mesela çevrenizde gördüğünüz örüntüler ne var? Ya da örüntü ne demek?
Örüntü öğretmenin belirli bir kurala göre devam eden sayı ve şekil dizilerine örüntü denir öğretmenim.
Oradan kopya çekmeyelim Rıdvan.
Öğretmenim, bence örüntü şeydir. Belli bir düzene göre sürekli tekrar eden bir şeydir. Mesela oyunlarımızda da bu böyle. Atıyorum seksek oynadığımızda belli bir kurala göre oynuyoruz ya, bence bu da bir örüntüdür. Ya da evimizde ben ona çok dikkat etmiştim.
Evet.
Halılarda böyle desenler oluyor ve atıyorum işte üçgen, çember, kare oluyor. Sonra tekrar üçgene dönüyor. Halı desenlerinde bile görebiliyorum bunu yani.
Öğretmenim, sınıfımızdaki sıralarda da var.
Evet, belli bir düzene göre tekrar eden şekiller diyebiliriz aslında. Belli bir düzen, belli bir kural, belli bir örüntü bunların hepsi.
Tamam. Evet.
Mesela buradaki arımız ne diyoruz ben?
Her gün iki petek bal yapsam yakında biter. Burada bir örüntü var öğretmenim.
Ne o örüntü?
Her gün iki tane petek bal yapması.
Evet. İki petek bal yapıyormuş her gün düzenli olarak.
Evet.
Mesela buradaki şeklimizde ne var? İlk şeklimizde bir tane üçgen var. İkinci
Evet.
Bir kenar.
şeklimizde üç tane. Üçüncü şeklimizde beş tane.
Evet öğretmenim.
Yani buradaki örüntü ne aslında?
Evet.
Her defasında her adıma iki tane üçgen eklemiş. Bir üçgen, üç üçgen, beş üçgen. Bu da bir örüntüdür aslında.
Evet öğretmenim.
Devam edelim. Sayı örüntülerimiz var. Aslında biraz öncekine benziyor. 1, 3, 5. Orada üçgen sayısına göre sıraladık. Burada da 1, 3, 5, 7, 9 diye sıralayabiliriz. Mesela burada dörder dörder arttırmış. 6, 10, 14, 18, 22. Buradaki örüntümüz de aslında sayıların 4, 4 artması. Aşağıda yine bir şeklimiz var. Bu şekilde bir daire var, 3 daire var, 5 daire var, 7 daire var. Yani bu da aslında ikişer ikişer artarak bir örüntüye sebep olmuş oluyor, değil mi?
Evet.
Evet öğretmenim.
İlerleyelim.
Şimdi Cumali'nin bir kumbarası varmış. Cumali ile bu kumbara sorusunu çözelim mi sizinle birlikte?
Çözerim. Ben çözebilir miyim?
Evet.
İlk önce Sıla çözsün, sonra diğer soruyu da sen çöz, olur mu?
Bunu ilk önce ben çözebilir miyim?
Tabii ki, tamam. Çöz bakalım.
Cumali'nin kumbarasında 35 TL'si vardır. Cumali kumbarasına her gün 6 TL atmaktadır. 5. gün sonunda kaç TL'si vardır? Öğretmenim. Şimdi bu işlemler toplama ama bir yandan da kısa yoldan çarpmadır. Değil mi arkadaşım?
Evet.
Şimdi Cumali'nin ilk önce sabit olarak 35 TL'si var. Burada bizim sabitimiz 35. Değişenimiz ise 6 lira. Her gün 6 lira atıyormuş. 5 gün sonunda 6 çarpı 5'te 30. 6, 6, 6, 6, 30. 35 artı 30, 65. Cevap C.
Aferin Zan. Anladın mı sen de Sıla?
Anladım öğretmenim.
Orada 35 sabittir. Bunu unutmayalım.
Evet Sıla, bunu da sen çöz.
Yukarıdaki örüntü devam ettirilirse kaçıncı adımda 12 tane daire kullanılır? Öğretmenim birinci adımda 2, ikinci adımda 4 daire kullanılmış, üçüncü adımda 6, yani 2, 4, 6 diye gidiyor.
Hı hı. Evet.
O zaman her adımda ben yazayım bunu. 2, 4, 6, 8, beşinci adımda 10 olacak, altıncı adımda 12 olacak.
Yani
Yani 12. adımda. Şey yani 6.
altıncı adımda.
adımda. Evet,
Evet.
Altıncı adam.
evet.
Şimdi arkadaşlar bugünlük dersimiz bu kadardı. Çok teşekkür ederim size. Çok güzel derse katılım sağladınız.
Biz de teşekkür ederiz
Anladığımızı da düşünüyorum.
Biz teşekkür, biz
öğretmenim.
Genel anlamda anlamadığınız bir nokta var mı ya da anlatamadığım bir nokta var mı?
teşekkür ederiz. Hayır öğretmenim.
Yok öğretmenim, teşekkür ederim.
O zaman kendinize çok iyi bakın.
Anladık.
Sizleri çok seviyorum. Yine bir dahaki
Öğretmenim yan,
Biz de sizi seviyoruz.
dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz öğretmenim.
öğretmenim yan, ya, ya öğretmenim yan can ders var mı?
Var. Yarın da yine aynı saatte bekliyorum.
Zamzam'da mı?
Evet.
İyi günler öğretmenim.
İyi günler.
Görüşürüz.